Merhaba arkadaşlar. Ee, FIFA'da kupa kasıyoruz part iki videosuna hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber FIFA'da kupa kasacağız. Ee, bu part iki videosudur. Part bir izlemek için kanalıma uğrayabilirsiniz veya e, yanlardan çıkarsa izleyebilirsiniz. Şimdi hemen beklemeden oynamaya geçelim ama ondan önce kanalıma abone olup like atarsanız mutlu olurum. Bir de yakın arkadaşlarınızla neyim bu videoyu paylaşırsanız yine mutlu olurum arkadaşlar. İsterseniz hemen beklemeden bir e, oynamaya geçelim. Evet. Oynamaya geçelim beklemeden. Division Rivals'te Division Rivals'te teke tek maç yapacağız. Bu teke tek maçlarda kazanmaya çalışacağız. Ve sıramızı bir milyona getireceğiz. Yani bir milyonuncu veya daha aşağısı olmaya çalışacağız. Yine önceki videomdaki gibi namağlup olmaya çalışacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Rakibimiz de bizim kadar güçlü. Atağımız eşit ama orta saha ve defans da biz daha iyiyiz. Ya neden Cagliari? Belki memleketi olabilir. Ya olabilir. Belki tuttuğu takım olabilir. Belli olmaz yani. İnsan herkes özgürdür. İstediği takım. Messi mi? yüz birlik Messi var. Arda Güler var. Saygım sonsuz. Türk oyuncu. <laughs> Bizde de Ronaldo Messi var. Bizde de Messi var. Ya ikimiz de eşitiz. Başlayalım. Hadi dostum başlayalım. At topu. Dani Olmo. Kab Libo. Onun ismi nasıl ya? Valverde, internet, Valverde, internet, işte internet. Nedense rakipteyken top gitmiyor. Bak bize geldi top gitti. Neden? Çünkü sıkıntı bizde mi? Hayır, bizim internetimiz ondan daha iyi neredeyse. Of of. Ya onu da yemezsin yani. Bir de yiyormuş. Vallahi ağlarım şurada. Vini, bak Vinicius. Lütfen. Kanka yapma şunu. Ronaldo vur. Cristiano Ronaldo. Sü. O tam on sekizinci dakikada. Bakın küsuratı neyim yok. Tam on sekizinci dakikada attı golünü. Ronaldo. İşte bu. Cristiano atıyor golünü. Affetmiyor o boşluğu. Offside neyim değil. Adamla aynı koşuyor.
Vinicius Junior. Bakın bu interneti olmamasına rağmen Ronaldo böyle yaptı. Öyle düşünün. Bakın ben ara pasa tıklıyorum, olmuyor. Neden? Çünkü o top ona gelince internet çalışası geliyor internetin. Ah, bedavaya gol attı. Alakası yok. Dalga geçiyor. Okey diyeceğim. Sen dalganı geç. Biz atacağız o golleri nasıl olsa. Sen be- beleşe gol attın. Biz o golleri atacağız. Sen bekle. Daha oyunun başındayız. Bak nedense top onlara geçince bir böyle internetin gelesi geliyor. Ama bizdeyken internet diyor ki ya niye geleyim? Gelme amacım yok. İşte bu. Az önce dalga geçiyordunuz. Ronaldo benimle hiç kimse dalga geçemez diyor. İşte bu. Cristiano. Hat-trick yapacağız Ronaldo'yla maçta. Bir de okey yapacağım böyle. Okey. Aynen kanka, okey okey. Bak internet gidiyor. Neden? Çünkü internet sevmiyor bizi. Ne yaptıysam ben internete. Oradan açalım ortamızı. Ver pasını diyecektim. Maalesef ortayı o kadar iyi açamadık. <clears throat> Bak gidiyor. Top onlardayken de gidiyor. Ama onda gidiyor mu? Sıkıntı orada. Ronaldo vuramadı. Vur. Ronaldo az kalsın atacaktı. Ama ortayı biz atacağız. Ronaldo vur. Olsun. Olsun, ilk yarı bitti. Ama biz iki bir öndeyiz. Yani hiç sıkıntı yok. iki bir öndeyiz. Santramızı başlatalım. Cristiano verdi pasını. İşte faul. Hocam ver sarı kartı. Ha, uyarıyor mu sadece, olsun. Şimdi buradan kime pas atarsak oyunu kurarız. Vinicius Junior neyim hep içeri geçmiş. Biz Ronaldo'ya açalım. Ronaldo oradan vurur. E Ronaldo'ya geçseydi atardı rövaşatayı. Affetmezdi.
Bakın internetin gidesi geliyor bize gelince. Ya diyor ki top Beşiktaş'ta, bunlar kaybetsin, öbürü bununla dalga geçsin, ben bir gideyim diyor. Bak şimdi de geldi. Abi santraya çıktığımızda ve top rakipte değilse, top bizdeyse santraya çıktığımızda gidesi geliyor yani. İstemiyor gelmek. Anladığım kadarıyla. Evet, nasıl faul yaptıysak ben de bilmiyorum. Ama olsun arkadaşlar. Ne kadar oyun hile yapsa da, ne kadar internetle bir alakası olmasa da aslında. Ferdi, Ferdi hadi koş Ferdi. Vur kafayı Oblak. Klasiklerin adamı. Aslında klasiklerin adamı Neuer. Oblak son zamanların yükselen adamı olmalı. Ya. Harry Kane oradan topu aldı. Messi. Bak Lionel Messi. Messi olsun Messi. Alaba attı dışarı. Atamamış. Top bizdeymiş. Görmedim. Vallahi. O, orada suç bende. İnternet deneyim değil. Görmedim. Her insan hata yapar ama internet yapamaz işte. Çünkü o insan değil. Ya bak nasıl geçiyor o top oradan oraya. Bakın arkadaşlar, nedense internetin gidesi geldi. Yine. Yine internet aşırı gitmeyi seviyor bizim sahada. Efsane ya, bayılıyorum. Ama maç bitti. İnternet gitmesine rağmen maçı biz aldık. İşte bu. O tebrik ediyor. Yani tebrik edelim. Sonuçta güzel oynadı. Aa, olmadı mı? Bu şeymiş, kart mı? Tebrik edemedik ama olsun. Ronaldo. İşte Ronaldo ya. Adam efsane ya. Daha ne diyeyim, Ronaldo efsane. Daha bir şey denmez. Hemen beklemeden hızlıca ikinci maçımıza geçiyoruz. Bu arada üç milyon altı yüz altmış dört bininci küsürlü bir şey olmuşuz. Yani her maç kazandığımızda en az dört yüz bin kişinin önüne geçiyoruz. Uf. Orta saha atağımız berabere, orta sahada daha iyiyiz. O da defansta bizden daha iyi. Adamın defansı yüzlük. Adamın defansı perfect. Mükemmel yani.
Yani adamın defansı top geçer adam geçmez. Veya adam geçer top geçmez. Öyle yani. Defansta Van Dijk yüz ikilik yapmış. Aynı Van Dijk bizde de var. İnternet bak biliyorum. Gitmeyi seviyorsun ama bari bu maçta gitme be. Lütfen. Biliyorum gitmeye bayılıyorsun ama bari bu maçta gitme lütfen. <clears throat> Hop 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 Ronaldo oradan. Uy. Vini bak. Adam gibi yap. Vini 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 yapma. Vini Vini yapma. Vini Vini al şu topu. Ondan sekti dışarı çıktı. Bizden sekip dışarı çıkmış. Neyse görmediğim için fazla bir şey demeyeceğim. Bu arada Barcelona Beşiktaş. Ya kanka artık vursaydın keşke yani. Biz orada sohbet açtık. Cristiano Emiliano. Ne diyorum? Of of, bir şut çekemiyoruz ya. Kime pas atıyorsunuz ya? Ah, koşun. Uçun. Hayca mayca. Adam ne kafa attı ya. Ama hocam olmaz ki ya. İnternet tam gidiyor, ben orada göremiyorum kaleyi. Adam ne kafa atmış ya. Sen Ronaldo. Gerçi o da Ronaldo, bizimki de Ronaldo. Ya arkadaşlar oynayamıyorum ki. İnternetin gidesi tutuyor yani, gitmeye bayılıyor beyefendi. Neyse arkadaşlar olabilir. Harry Kane ver pasını da bari bir tane atak da beraberliğe gerek. Tam nedense ben ataktayken maçı bitiriyor abi. Ben, ben bu oyuna hayret kalıyorum. Ben ataktayken maçı bitiriyor. Olabilir mi böyle bir şey? Olabilir. Olabilir diyorum bir de ya.
Hop, ben vereyim oradan Messi'ye. Messi çıksın oradan. Baba çıksın. Çıktı çıktı. Ver pasını. Veremedi pasını. Çünkü veremiyor. Evet. Messi pas veremedi. Gündem olur. Valverde'yi oynadık. Valverde ne yapsın? Versin pasını. Oradan da Ronaldo'ya veremiyorlar. Çünkü Ronaldo'yu sevmiyorlar. Siz Bruno musunuz? Messi vur. Gol oldu mu? İnternet niye donuyor ya? Neyse arkadaşlar, sinirlenmiyorum. Olabilir böyle bir şey. Vinicius artık atın ya. Daha ne yapayım? Kurşun mu getireyim sahaya? Harry Kane sonunda. Harry Kane ben bu maçı devam ettiririm diyor. Durumu bir bire getiriyor. Ve maç büyük ihtimal uzatmalara kalacak. Çünkü bizim takım atacak gibi değil. Ya da internet gide gitmemeyecek gibi değil. Ta geri oynuyoruz. Zaman kaybı yapmaya çalışıyor. Ya Messi nasıl zıplasın ya? Orada zaten adam şansı attı o kafa golünü. Hem internet gittiydi hem de bizimkiler şey yapamadı, oynayamadı. Vinicius Junior. Ya niye pas? Ya vallahi ben yapmadım. Ha, kendiliğinden yaptı. Ben yapmadım ya. Şöyle yapmadım ben böyle. Parmağımı sağa doğru şey yapmadım ki. Oh, oh. Adam dışarı atmasa biz kaybedeceğiz zaten. Messi atacağım da Messi de şimdi alacak gibi değil ki hiç. Ben erkeğine pas ver diyorum. İnternet donuyor. İnternet gidiyor. Nedense sevmiyor internet beni. Maç sonu. Ah, berabere kaldık. Normalde uzatma veriyordu. Ondan dolayı ben belki şey yapar. Uzatmalara gideriz diye düşünmüştüm.
Neyse arkadaşlar, olsun. Hiç sinirlenmeye gerek yok. Ne kadar oyun karşı tarafa efsane şike yapsa da. Neyse. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız mutlu olurum. Çünkü daha yeni açılan bir kanalız. Biraz desteğe ihtiyacımız var. Videoyu paylaşırsanız mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım mutlu olursunuz. Umarım istediğiniz her şey olur hayatta. Kendinize iyi bakın. Umarım hep mutlu olursunuz.